Merhabalar arkadaşlar. Bugün T H D ile hemoroid tedavisini konuşacağız. T H D, e, transanal hemoroidal dearterizasyon e, kelimelerinin baş harflerinin birleştirilmiş şekli. E, bir Doppler ultrasonla, yani renkli ultrason dediğimiz bunun arterini, hemoroidin arterini tespit edebilecek bir e, ultrason cihazının yardımıyla bu e, hemoroidin arterini bağlamak ve oradaki oraya giden kanı keserek hemoroidleri söndürmek e, esasına dayanıyor. E, son zamanlardaki teknolojide geliştirilen teknolojiler içerisinde en masumu e, bence e, kullanılabilir. Özellikle yeni arkadaşlar, hemoroid tedavilerine başlayan arkadaşlar için çok iyi bir tedavi. E, hiç olmazsa diğerleri gibi, lazer gibi, işte boğma tedavisi gibi e, ekstra zararı yok. Çünkü biz tedavide e, genel ilke olarak önce zarar verme mantığını güdüyoruz hep. E, T H D'de ultrasondaki görüntüyle birlikte oradaki arteri direkt bağlıyorsunuz dikişle. Boğma tedavisindeki e, mantığıyla buradaki farklılık, aslında ikisinde de boğma var görüyoruz, e, söylüyoruz. Boğmadaki bir e, mantık, lastik bant ligasyon dediğimiz e, boğmadaki mantıkta bir çuvalın ağzının boğulması gibi düşünün. Mukozayı çevrelerden çekip boğuyor ve sıkıştırıyor orada. Bunda ise sadece tek bir dikişle e, arterini boğuyorsunuz ve kanı söndürüyorsunuz. E, buradaki yapılacak olan bu işlemden sonraki en önemli problem oradaki e, dikişin derin geçilmesi ve rektum duvarını, yani makat e, bölgesinin bağırsağın duvarının da beraber dikilmesi. Orada o dikme olduğu zaman o mukozayı orada sabitleştiriyorsunuz. O da biraz sıkıntı doğuruyor. Onun haricinde çok fazla bir komplikasyonu yok. Ama yüzde yüz başarılı bir tedavi mi? Oradaki file gibi damarların iç içe geçmiş olduğunu düşünürseniz, bir orada bir damar ağı olduğunu düşünürseniz yüzde yüz söndürmüyor. Ama dediğim gibi şu ana kadar teknolojiyi kullanan arkadaşlar için, eğer teknolojik bir tedavi yapıyoruz diye söyleyecek olan arkadaşlar için en masum tedavi bu. Bunu yapabilirsiniz. Biz yapıyor muyuz? Biz yapmıyoruz. Biz e, hemoroid arterini bulmak için Doppler ultrasona gerek duymuyoruz açıkçası. E, hemoroidi dışarıdan bir aletle dışarıya doğru çektiğiniz zaman muayene esnasında onun damarının yay gibi gerildiğini zaten görüyorsunuz ve biz oradan bağlıyoruz. Ekstra bir e, Doppler kullanalım, işte bunu bulamıyoruz filan diye bir şey düşünmüyoruz. Allah'a şükür o kadar bir tecrübemiz var. Ama dediğim gibi herhangi bir çıkartma olmadığı için e, Bazen biz de ameliyatlar esnasında kullanıyoruz. Çünkü çok fazla hemoroid memesi oluyor. beş, altı, yedi hemoroid memesinin olduğu hastalar var. Hepsini çıkartamıyorsunuz. Hepsini çıkartırsanız darlık oluşuyor. Çıkartabildiğimiz kadar mukozalı bir hemoroid çıkartıyoruz. Hastaya rahat tuvalet yaptıracak şekilde. Çıkartamayacağımız ama hemoroid ileride başına sıkıntı verecek ise bu yöntemle bağlıyoruz. Bunun için ultrason dediğim gibi kullanmıyoruz ama e, bağlama yönteminde, bu şekilde bağlama yönteminde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece derin geçmezseniz, oradaki bağırsağı dikmezseniz. Eğer ki yeni başladınızsa bu tedaviye, hemoroid tedavisine, proktolojiye merak sardınızsa arkadaşlar için söylüyorum, meslektaşlarımız için en masum tedavi bu. Bunu kullanabilirsiniz. E, T H D'yi hem de e, hasta çok daha rahat, çok daha konforlu, ağrısız en azından bir tedavi e, geçmiş olur. Görüşmek üzere bir başka videoda efendim.